G. Parmaklarımızla bu şekli oluşturalım. Hangi harfe benzedi? Gıdı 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 gıdı. Küçük harf G harfine benzedi. Siz de parmaklarınızla G harfini oluşturunuz. Şimdi de büyük harf G'yi izleyelim. Karnımızı birisi gıdıkladığı zaman biz karnımızı içeriye çekeriz, değil mi? Vücudumuz da işte el ile birlikte büyük harf G'yi oluşturur. Ve biz gıdıklandığımız zaman ne yapıyoruz? Kahkahalarla gülüyoruz, değil mi? Karga gündüz gezmiş gezmiş çok yorulmuş. Gücü tükenmiş. Gece olunca karga dalın üzerine geçip gak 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 ötmeye başlamış. Kargayı iki göz gözetliyormuş. Gözler kargayı gözetlerken karga g hecelerini okumaya başlamış. Ga, gö, gı, gu, ge, gi, go, gü. Karga gözlerim heceleri iyi göremedi. Gece diye mi, yorgun diye mi bilemedim. Yazıları iyi göremedim demiş. Ve bakalım karga ne yapmış? Göz. Evet, ne görüyoruz? Göz. Şimdi ne görüyoruz? Gözlük. Gözlük, gözlük. Evet, karga da gözlük taktı. Demek ki karga gözlük taktı. Karga gezmeye çıkmış. Ağaca konmuş. Etrafına bakınmış. Gece oldu demiş.
Karga gece gezmelerine devam etmiş. Gece karanlığında ormanda bir kulübe görmüş. Karga gözlükleri gözünde kulübeden çıkan hayvanların gölgelerini izlemeye başlamış. Yılan, zürafa, aslan, gergedan, karga, geyik, tavşan, kuş, fil, fil, iguana. Karga geceyi orada geçirmiş. Güneşin gökyüzünde görünmeye başladığını görmüş. Gak gak diye gevezelik ederek bir taşın üzerine konmuş. Biraz G kelimeleri okuyayım demiş. Gala, güve, göre, örgü, ezgi, gazi, gazoz, güven, dergi, Silgi, görgü, dalga, sergi, günlük, mangal, gömlek, yengeç, yorgun. Evet, karga dolaşmaya devam etmiş. Gemi görmüş. Sonra gökyüzüne doğru yükselen güneşi görmüş. Güneş. Güvercin uçarak uzaklaşmış. Karga gece gündüz geziyormuş. Kargalar gak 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 gülerek eğlenmiş. Bizim karga da onlarla birlikte gülmüş. Sonra da bir ağacın dalına konmuş. Güzin Güner dayısına gazete götürdü. Güzin Güner dayısına gazete götürdü. Geveze karga gazeteyi gagasıyla gagalayıp götürdü. Geveze karga gazeteyi gagasıyla gagalayıp götürdü.